Peki hocam. Halihazırda şu anda panik bozukluğa sahip kişiler için ve medikal tedavi kullanan kişiler için e, onlarda da şöyle bir kafa karışıklığı olabiliyor. İlacımı şu anda bıraksam mı? Devam mı etmeliyim? Nasıl kullanmalıyım? Şu dönem ilacı bırakmak için e, doğru bir dönem midir? Bu yapılan e, davranış doğru mu olur, yanlış mı olur? Bununla ilgili ne söyleyebilirsiniz? Hali hazırda herhangi bir ruhsal rahatsızlığı olan psikiyatrik tedavi gören kimselerin tedavilerine devam etmeleri gerekir. Bir doktor önerisi olmaksızın bilinen bir ilaç etkileşimi. Yoksa herhangi bir doktor önerisi söz konusu değilse ilaçları kesmek uygun değildir. Aslında her zaman içinde bu geçerlidir. Bir tedavi başlandıysa bu tedaviyi ne kadar süre teda devam ettirmeniz gerektiği hekimleriniz tarafından hastalara anlatılır. Dolayısıyla da bunu takip etmekte fayda var. Bu dönem herhangi bir ilaç kullanıyor olmak bir hastalık için sizin riskinizi artırmaz. Hı -hı. Ee, bu nedenle ilaçlarınızı kesmeye gerek yok. Hatta devam etmelisiniz. Bununla da ilgili birçok düzenleme var ilaçlara ulaşılma konusunda. Evet belki hastaneye ulaşmak bir hekimle görüşmek zor olabilir ama e, pek çok e, online görüşme sistemi var. E, eğer gerekli gerekliyse bu sistem vasıtasıyla hekimlere ulaşmak ve soruları sormak mümkün. Fakat onun dışında ilaçlarını kesmek e, şu an e, uygun bir öneri. it take